Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi sekizinci testle devam ediyoruz. Şöyle bir ifade varsa x için bir ve sıfır arasında yazıyoruz. Şimdi y'yi yalnız bırakırsak burada y on eksi iki x olacak. Bunu on eksi iki x yapmamız için önce eksi iki ile çarpacağız. sıfır eksi iki x eksi iki. Yalnız eksi de yön değiştiriyordu. on ile toplayacağız. on, on eksi iki x sekiz. Demek ki y sayısı, bunu yerine yazdık. Y sayısı on ile sekiz arasında. Yani sekizden büyük, ondan küçük. O da şu sekiz buçuk, dokuz buçuk pardon, A şıkkı. Şimdi A, B, C'ye yine ihtimaller varmış. Sıfırdan büyükse x'i de artı ya da x'i de eksi. A bölü C sıfırdan küçükse bu artı ise bu eksi, bu eksi ise bu da artı. İhtimallerimiz bunlar. A, B, C sıfırdan küçükmüş. Şimdi burası artı artı eksi olabilir. Eksi eksi artı. O zaman şu ihtimal gitti. Yani A, B, C sayılarımız artı, artı ve eksi. A artı C sıfırdan büyüktür. Bunu bilemeyiz. bir artı bir eksi çünkü. B çarpı C bu daima doğrudur. A kare C kareden büyüktür. Şimdi bunu bilemeyiz. Bu da artı olacak. Ama C mesela eksi üçtür. Bu ikidir. Bu her zaman doğru olan bir ifade değil. X çarpı y'nin alabileceği kaç farklı? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu metris, met, metrise çeviriyoruz. yedi, altı, bir, iki. Çarptığınız zaman bu yedi, bu altı, bu on dört, bu on iki. Bunların en küçük değerini alıyoruz. Bu arada e, yedi ile iki, bir ile altı, yedi, on iki, kırk iki, on iki. Yani şimdi burada en büyük, en küçük değer iki, x çarpı y, en büyük değer de kırk iki. Çarpımın alabileceği tam sayılar kaç tanedir? Şimdi bu ikiden başlayacak kırk. Ha, bu arada x, y tam sayı diyor. Bu şekilde reel sayı olduğunda yapıyoruz. Tam sayıda da x e, en büyük, yani en küçük üç alabilir. Y de iki alabilir. üç kere iki altı. Bunlar altı ile, burada altı ile beş otuz arasındaki tüm sayıları alabilir. altı ve otuz arasında toplamda yirmi beş tane sayı var. Reel sayı deseydi bu şekilde yapacaktık. Ama tam sayıda e, ilk en küçük sonra da en büyük değerlerini alıp çarpıyoruz. Şimdi şunu buraya çarpı olarak attık dört y. Eksi y de geldi. X eşittir beş y. beş y'yi yerine koyduk. Burası sekiz y oldu. on altı, kırk sekiz. Her iki tarafı sekize bölün. iki y altı. Y bu aralıkta.
Yani y üç alırsa x on beş alacak. Y üç, x on beş bu en küçük değerim. Y beş alırsa beş alabiliyor zaten. X de beş katı yirmi beş alacak. Değerlerinin toplamı bu on sekiz, bu da otuz. Toplamları kırk sekiz olacak. Daima pozitiftir. A eksiymiş, B de artıymış. Artı bir sayıyla eksi bir sayıyı topladık. Şimdi artı bir sayıyla eksi bir sayının toplamı daima pozitif olmaz. A kare. E, artı bir sayı, B üzeri eksi bir de artı bir sayı. Bu artı bir sayıyla artı bir sayının toplamı artı olacaktır. Bu doğru. Şimdi bir olanları attık. iki kesinlikle olacak. A bölü B eksi bir sayının eksi ikinci kuvveti. Yani ters çevirip karesini alacağız. Yani bu B bölü A'nın karesi. Kare olduğu için bu da her zaman pozitif olacak. X çarpı Y şimdi reel sayılar. Burada şöyle yazıyoruz. üçe beş, dörde yedi, on iki, yirmi bir, yirmi, otuz beş. Yani çarpımlarımız on iki ile on ikiyi oluştururken şunları kullandım. Küçüktür'ü alıyorum. Çünkü ikisi de dahil değil. otuz beş. Yine bunu alıyorum çünkü ikisi de dahil değil. Kaç farklı sayı alabilir? Tam sayı. on üçten başlayıp otuz dörde kadar olan tüm sayıları alır. Ne yapıyorduk? Çıkartıyoruz. yirmi bir, bir ekliyoruz. yirmi iki tane sayı var. X, x kareden büyükse yine burada x bir ile sıfır arasında. Mesela bir bölü iki diyelim. O zaman A bir bölü sekiz. B bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. bir bölü bir bölü dört dört. bir bölü bir bölü iki iki. O zaman B büyüktür C. O da büyüktür A. X, Y tam sayılar. Şimdi biz bunun en büyük değerini istiyorsak X'e en büyük değeri, buna büyük, buna küçük değer vereceğiz. X'e o zaman beş verdik. üç kere beş on beş eksi. Y'ye de küçük verelim. Eksi bir verebiliyoruz. Eksi iki. Bunların farkı on yedi olacak. X, Y tam sayı olmak üzere. Bir malın alış fiyatı X, satış fiyatı Y. O zaman biz ne isteriz? Y'nin X'ten büyük olmasını isteriz kar etmek için. Kar elde edebilmesi için o zaman Y yerine yazarsak üç x eksi yirmi sekiz x'ten büyük olacak. Bu buraya gitti. iki x yirmi sekiz ikiye böldüm. X on dörtten büyük bir sayı olması gerekiyor. Alış fiyatı x'ti, alış fiyatı on dörtten büyük on beş olabilir. X azalırken yani x, x beş iken y üçtür. Azaldı. X üç oldu. Y bu sefer beş olacak. X azalırken Y beş olur ve beşte durur. Artarak beş olur.
Şöyle bir ifade vermiş. O zaman şurasının sıfır olduğunu anlıyorum. dört a eksi b sıfır, dört a eşittir b. Bu arada da b eşit değildir sıfır olması lazım payda durumunda. B çift sayıdır. B'nin çift sayı olup olmadığını bilemem. Birler gitti. A sıfıra eşit değildir. Şimdi B sıfıra eşit değilse dört A B olduğu için A da sıfıra eşit değil. Bu doğru. O zaman cevabımız B olacak. B dörde tam bölünür demiş. Şimdi dört A'ya eşit ama A bir bölü üç ise dörde tam olarak bölünmez. Bu da her zaman doğru olan bir ifade. Pardon, her zaman doğru olan bir ifade değil. Hangileri doğrudur? A B C negatif. Şimdi negatiflerde eğer her iki taraftan iki tane negatif sayı götürürsen işaretin yönü değişiyordu. O zaman burada A büyüktür C. Bunları götürelim C'leri. A büyüktür B gibi görünüyor ama işaret değişecek. B de büyüktür A. Şuraya B'yi yazabiliriz o zaman. Sıralamamız bu şekilde olacak. X kare. X kare en büyük on altıdan küçük bir şey olacak. Y kare yirmi beş. Burada eksi dördün karesini aldık. Karelerde dikkat edin. Eksiye de bakıyoruz. Z karede yani eksinin karesi büyükse bu dört, bu dokuz ama dokuzu alıyoruz. Büyük olanı alıyoruz. Bunları topladım. X kare, Y kare, Z kare kırk bir, elli. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer elliden küçük tam sayı olan kırk dokuz. Burada tek tek alıp yapmayın, yanılırsınız. Yani bir, dört, bir, iki diye alırsanız yanlış cevabı bulursunuz. Sıfırdan farklı A B sayılar için A B'den büyüktür. A kare de B kareden büyüktür. Şimdi şöyle olsa bu üç, bu eksi yüz olsa bu karede dikkat edin. Daima doğrudur sorularında. Bu gitti. Şimdi her iki taraftan birer tane B atsam B büyük A. Eğer bunlar pozitif sayıysa B büyük A oldu. Bu da daima dediği için bu da gitti. Yalnız cevabımız üç olacak. Bu A her iki tarafta birer tane A götürürsek, yani bu A'yı buraya atarsak A büyüktür B. Zaten öyle bir ifade vermişti. Sadece üç doğru. üç eksi x. Önce eksi x yapalım. Bu üç eksi x eksi beş. Şimdi her iki tarafı üç ekleyelim. altı üç eksi x eksi iki. İfadesinin alabileceği en küçük değer en küçük değer eksi bir. Ve en büyük en büyük de beş. Toplamları dört yapacak. Hangisi daima doğrudur? Şimdi şöyle yapalım yine A, B, C. A eksiymiş.
A eksi ise bunu buraya bunu buraya atarsak B eksi C A. Yani bu eksi bir sayı olduğuna göre bu da eksi bir sayı. O zaman B C'den B C'den küçük. Şimdi bunu bile biliyorum. C'yi attım buraya. C B'den küçük. O zaman bir doğru bir ifade olmuş. Şimdi A sıfırdan küçükse şunları attık. Ters çeviriyorduk. B C'den büyük diyor bu sefer. Ama biz öyle bulmadık. C B'den büyük bulduk. İkileri gönderebilirsiniz. C B'den büyüktür. C B'den büyüktür. Zaten bunu bulmuştuk. bir ve üç. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.